Köpek adamın maceraları kaldığı yerden devam ediyor. Niye gülüyorsun? Bugün köpek adamı sonsuza dek yok edeceğim. Nasıl? Bana bütün köpeklerin korktuğu bir şey söyle. Havai fişek? Evet, sanırım bu doğru olabilir. Ama köpekler bir de şeyden korkarlar. Elektrikli süpürge. Bu bebişi dün gece yaptım. Vay be! Havai fişek daha kolay olurdu. Sanki sana soran oldu mu? Sanki oldu. Şap. Binlerce dolarlık son teknolojiye sahip 5 havai fişeği 5 dolara alırdın. Yetti ama artık havai fişeklerden. Bu çok daha havalı. Ve ben düğmeye basınca köpek adamı kovalamaya başlayacak. Ve onu içine çekene kadar durmayacak. Ya ha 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 ha. Yuhuu. Hey köpek adam. Haydi bir rumba yapalım. Haydi kaç bakalım. Hiç şansın yok. Bu süpürge 6000 beygir gücünde motora ve sonsuz enerjiye sahip. Ve torbası öyle geniş ki neredeyse her şeyi içine çekebilir. Köpek adam neredeyse kendisini duyunca aklına iyi bir fikir geldi. Okyanus ve şehir. <gasps> Uh-oh. Löpürt. Kanka, şu dev elektrikli süpürge benim sörf tahtamı yuttu. Tüh be kanka. Foşurt. Süpürgeyi köpek adamı denizde takip ediyordu. Hey, şu sudan bir çıkalım, tamam mı? Ben yüzme bilmiyorum. Üstelik bu elektrikli süpürgenin kesinlikle ıslanmaması gerek. Bu haksızlık. Köpek adam dibe daldı. Süpürge denizi içine çekmeye başladı. Süpürgenin büyük torbası dolmaya başladı. Doldukça doldu. Daha da doldu. Bu arada denizin altında köpek adam savaşı kaybediyordu. Şapırt, savaşı elektrikli süpürge kazanmıştı. Yoksa kazanmamış mıydı? Deniz suyuyla dolan torba patlamadan önce buradan uzaklaşmalıyım. Hop! Boing boing. Peteği tırnaklarıyla torbaya yapıştı. Aniden torba yırtılmaya başladı. Cırt pat. Peteği kocaman dalganın içinde kaybolup gitti. Bu onun için bir son gibiydi. Hey, hayatımı kurtardın. Sen o kadar kötü biri değil misin be? Sana bir şey söylemek istiyorum. Hay aksi.
Karşınızda sayfa çevirmece. İşte böyle yapılıyor. Daha giderek küçüldü. Tam zamanında yok oldu. Hey polisler, köpek adam Peti'yi yakalamış. Bunu kutlamak lazım. Sayfa çevirmece. Birinci adım. Sol elinizi sol el buraya yazan noktalı kısmın içine yerleştirin. Kitap düz bir şekilde açık tutun. İkinci adım. Sağ sayfayı sağ baş parmak ve işaret parmağınızla kavrayın. Sağ el buraya yazan noktalı kısım. Şimdi resim hareketliymiş gibi görünene kadar sağ sayfa yazıcı hızlı bir şekilde ileri geri çevirin. Daha fazla eğlence için ses efektleri de ekleyin. En harbi köpecik bizim köpecik. Şey köpek adam, sanırım senin hakkında yanılmışım. Ver bana patini. Şıpırt. Köpek adam çok yaşa. İkinci bölüm. Robo Şef. Birinci şöyle oldu. Şefin evi. Foşurt. Polis. Ben geldim. Çat. Ha ha. Hayır köpek adam. Hayır dur. Defol. Kötü köpek. Kötü kötü kötü. Kötü köpek adam. Niye böyle yapıyorsun? Şefin ofisi. Benim kirli mendillerimi kim çiğnedi? Ve terliklerimi yedi. Bir yere kim işedi? Herkes hemen ofise gelsin. Pekala, hanginiz benim mendillerimi çiğnedi ve terliklerimi yedi ve yere yere işedi? Tam şüphelendiğim gibi. Herkes dışarı çıksın köpek adam hariç. Senin başın çok fena dertte. Şşt. Hey şef, vali geldi. Eyvah. Eşeği hemen içeriye alın. Pat. Ne haber sayın valim? Bana ne haber deme. Bugünkü haberleri gördünüz mü? Şef suçlar karşısında zayıf. Peti kedi hapishanesinden 8 kere kaçtı. Son araştırma, herkes şeften nefret ediyor. Başın fena dertte şef. Kendine çeki düzen versen iyi olur. Ya da senin yerine bir robot koyarım. Şart. Hav hav. Hav hav hav.
Şapırt. Aniden köpek adamın süper kulakları bir şey duydu. Pencereye koştu. Korkunç planım pek yakında gerçekleşecek. <laughs> Köpek adam vali garip bir fabrikaya kadar izledi. Robot çağı endüstrisi. <coughs> Pencereden baktı. Ve kanıtlar telefonuna kaydetti. Evet doktor pislik. Canavar robotumuz nasıl gidiyor? Bayağı iyi. Müthiş. Pek yakında onu ele geçirmesi için onu kullanacağım. Korkunç planım 33 saniye içinde başlıyor. Süper. <coughs> Korkunç planım 33 saniye içinde başlıyor. Süper. 33 saniye sonra. Peter, bir paketim var. Ver onu bana. Bu da nedir? Kime? Peter. Kimden? Vali. Cırt cırt cırt. Görünmezlik spreyi. Görünmezlik spreyi. Görünmezlik spreyi. Salla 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 salla. Pıs, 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 pıs. Müthiş. Artık tamamen görünmez oldum. Hey gardiyan. Evet. Eyvah, Peter kaçmış. Nereye gittin? Peter. Peter. Hihoha. Görünmez olmayı çok seviyorum. Hı? Neyse. Hayalet. <laughs> Çok geçmeden Peter kedi hapishanesinden dışarı çıktı. Sonunda özgürüm. <laughs> Sonra. Alo, hapishaneden biri kaçmış. Ne olmuş? Hapishanede yo ya. Hey şef, Peter yine hapishaneden kaçmış. Yo hayır. Kısa süre içinde vali polis merkezine geldi. Şef, şuna bak. Peter yine kaçtı. Seni uyarmaya çalıştım. Ama bana hiç seçenek bırakmadın. Kovuldun ahbap. Doktor pislik, şefi yanına alacak şeyi gönder. Tamam. Trunk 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 trunk. Tank tank tank. Ben Robo Şef. Artık yeni patron Robo Şef. Ve ben de Robo Şef'in patronuyum. Hehehehe. Valiye itaat etmeliyim. Yeh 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 yeh. Şef gittiğine göre şehri istediğim gibi idare edebilirim. Ve sen beni durdurmaya çalışmasan iyi olur. Yoksa kendini hurdalıkta bulursun. Özür dilerim köpek adam. Ben kovuldum. Artık bensiz devam etmelisin. Uslu bir çocuk ol. Yüzümü kara çıkarma.
Bu sırada. Oh, kral olmak harika. Pekala Doktor Pislik, artık korkunç planımızı harekete geçirme zamanı geldi. Tabii ki. Çok geçmeden Doktor Pislik ve kötü adamlar bir sürü berbat iş yeri açtı. Tim'in hırsızlık aletleri, araba çalma dersleri, sahte para makineleri, çakma para, yasa dışı ürünler, çalıntı mallar. Ve bütün polislere uzak durmaları emredildi. Sakın valinin dükkanlarına yaklaşmayın yoksa kovulursunuz. Mükemmel bir plandı. <laughs> Tabii bir şey dışında. Hey! Rezil dükkanlara bir bak hele. Görünmez Peter mutlu değildi. Birileri benzin bölgeme sızmaya çalışıyor. Bu korkunç pislikleri durdurmam lazım. Bu kasabada sadece bir tane kötü olabilir. Görünmez Peter hemen işe koyuldu. Rezil dükkanlara giren her müşteriyi takip etti. Bir tane bomba sarın lütfen. Buyurun efendim. Ama hey, pantolonum düştü. Hey, şimdi de yukarı çıktı. Aa, hayalet. Görünmez Peter başka müşterileri de takip etti. Diğer rezil dükkanlara giren kişilerin de pantolonlarını aşağı indirdi. Üçlü sayfa çevirmece. Heyecanı en kolayında yaşayın. İşte böyle. Yukarı çıkan aşağı inmeli. Sonra yine yukarı çıkmalı. Ve sonra. Aa, hayalet var. Beni kurtarın. Zzz, zzz. Doktor Pislik, neler oluyor? Valim, büyük felaket. Berbat dükkanlarınızın hepsini hayalet bastı. Görünmeyen bir hayalet bütün müşterileri korkutup kaçıyor. Görünmeyen bir hayalet mi? <gasps> Peter! Baba şef, derhal buraya gel. Evet valim. Git görünmez Peter'ı bul. Ve onu ortadan kaldır. Baş üstüne. Roboşef kasabaya koştu. Ve yeni bir saldırı başlattı. Görünmez Peter. Devam edecek.